Evet.
Evet.
Geçen gün çocuklara bir şey anlatmıştım. Biz küçükken kümesten, tavukların altından yumurtaları alıp çiğ çiğ kafamıza dikip içiyoruz diye söylemiştim. Tabii bunu çocuklar merak etti. Ben anlattım. Ancak meraktan da çatlıyorlar. Yalnız başıma alıp bir şey yapsam muhakkak kıskanacak, ağlayacaklar. Biz de istiyoruz, biz de istiyoruz diye. O yüzden ben şimdi ne yaptıysam aynısından çocuklara da yapacağım. Onlar da merakla bekliyorlar. Tabii biz kümesten alırdık yumurtaları.
Ben. Hı hı.
Tavukların altından.
Hı hı.
O yumurtaları kendimiz içerdik. Bunu neden içerdik? Büyüklerimiz, yani dayılarımız,
Hı hı.
büyük amcalar, abiler bize derlerdi ki siz bu yumurtaları için, çabuk büyüyün, güçlü kuvvetli adam olun derlerdi.
Hı hı.
Bu yüzden bize yumurtayı çiğ çiğ içirirlerdi. Biz de içerdik büyümek için, güçlü olmak için. Ayrıca yeni doğmuş buzağlara, yeni doğmuş erkek danalara özellikle güçlü kuvvetli olsun diye doğduğunda, annesinden doğduğunda çiğ yumurtayı içirirdik.
Ama ben
Özellikle sarısını içirirdik. Çabuk ayaklansın, ayağa kalksın diye.
burada var.
Bir tane yumurtayı çiğini, evet kızım onu da yapacağız. Yumurtanın bir tanesini şöyle ayırdık. Tam da görünmüyor. Beyazını sarısından ayırdık.
Tam da.
Beyazını anneleri sonra başka bir yerde kullanacaklar. Biz yumurtanın sarısını içeceğiz. Önemli olan bu.
Hı hı.
Boğazı yumuşatmaya, boğaz yollarındaki enfeksiyonları yok etmeye yönelik çok faydasını göreceğimiz bir şey. Evet, tekrar beyazını ayırıyoruz. Bak beyaz, yumurtanın su gibi beyaz kısmı var oğlum, tamam mı?
Ver. Ama ben de annem yaptım böyle.
Hı, bu beyazını da ayırdık. Şuraya. Hadi yumurta, hadi çık bakalım biraz daha. Hı. Evet, bu azıcık dağıldı. Ama çocuklarla zor oluyor zaten, kızım onu parçalamıştı. Evet, tamam kızım. O zaman sana yok.
Ver bana yap.
Biz içeceğiz Melike'yle.
Ben de içmek istiyorum.
Ama sen kötü şey söyledin.
Ben kötü şey söyledim.
Hı.
Başka yere ben içmeyeceğim. Ben içeceğim. Seninle içelim.
Hı. Tamam. Şimdi yumurtalarımızı hallettik. Kim başlayacak önce? Baba başlasın mı?
<laughs> Ben de başlayacağım.
Yumurtanın sarısı, kalk geç gece yarısı. Yumurtanın kulpu yok, gözlerimde uyku yok. Bunları yiyeceğiz, böyle güçleneceğiz değil mi? Önce baba yiyor bak. Oo.
Aha.
Bak. Hı.
Ben de yemek istiyorum.
Hmm. Harika.
Ben de.
Sen de mi?
Hı hı.
Şu beyazını dolaba koyalım, tamam mı? Beyazını anne başka şeye kullansın.
Hı hı.
Hı. Rafadan yumurta gibi. Hı. Sen mi istiyorsun şimdi? Yap ağzını. Dur tamam. Aç ağzını. Hop şampiyon. Harika. Melike sen? Şampiyon yapalım mı? Çok tatlı. Mete sen? İçecek misin bir daha?
İstemiyor, istemiyor.
Tamam. Dolaba koyalım o zaman bunu, tamam mı?
Kırma. Hı hı.
Hı.
Kırma.
Ne yapalım peki kızım?
Kırma babacığım.
Sen mi içeceksin? İçecek misin?
Ekşi.
Ekşi değil. Bunu sütün içine koyup da içtiğimiz oluyor. Çok güzel. Hı.
Kırma.
Ama içmiyorsun kızım. Burada mı dursun?
Hı.